Günaydın. Yeni bir vlogdan selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ben işte iyi sayılırım. Sanayideyiz. İşe geldik. Sabah saat kaç biliyor musunuz? Bir bakalım mı şuradan? Size bir saat göstereyim. Bakalım saat kaçmış. Biz geleli bir 15-20 dakika olmuş. Böyle geçe kaldık. Sekocuğuma poğaça açma falan aldım. Kendim granola yiyeceğim. Gözüküyor muyum acaba ya? Neyse Sekocuğuma şöyle bir poğaça açma falan aldım. Sıcacık daha. O kadar güzel ki kendime de granola yaptım. Onu yiyeceğim. Şurada Sunday Cafe var. Patiseri falan. Oradan aldım. Çünkü Ateş Büfe daha açılmamıştı. Buradan da meyve suyu alırım Serkan'cığım gelince. Serkan 2 dakika şu çarşı bloğuna girdim. Orada işi vardı. Onu halledecek. Bir de sabah 6'da yani. Niye böyle olduk bilmiyorum bugün. Çok uykum var. Dün akşam Ezgiler falan geldi. Ezgi ile Tolga. İşte çay içtik falan, böyle birazcık sohbet falan ettik. Dün vlog çekemedim çünkü Sekocun işte sandalyeleri geldi, bilmem neyi geldi falan. O yüzden bir tık böyle şey yapmıştım. Yoğundum yani. O yüzden dedim en azından yarın başlatayım. Bugün başlattım. Dün de hatta bir tane maviden jean aldım. Çok güzel mom jean. Eğer güzel, onu da eve gidince size göstereyim. Paçasını falan yaptırmayacağım. Boyu falan tam istediğim gibi. Çünkü böyle iki tane kıvırdığım zaman tam böyle istediğim boyda duruyor. Öyle yani yeni vloga hoş geldiniz diyelim. Ay misafirimiz vardı. Ona bir çay verdik falan, böyle çay falan içtik beraber. Serkan'ın koltuklarını gösterecektim size değil mi? Bir saniye hemen göstereyim. O kadar güzel ki çok beğendim. Çok rahatlar bir de. Şöyle bekleme sandalyeleri gri. O kadar güzel ayarladık ki şurada da Sekocuğumun havlusu. Şu renkle, masanın şu rengiyle sandalyelerin rengi aynı. Şurada da şeyi var. Deri makam koltuğu. O kadar rahat ki yani çok şey dönüyor falan böyle. <laughs> Ay öyle işte ya. Bilgisayarı falan kaldırdık. Otur. Gidiyor muyuz? Aa, çıkıyoruz biz. Bugün erken paydos. Saat 10 çeyrek geçiyor daha ama çok erken. Ha evet, bana paydos, Sekocuğuma değil.
Selam. Yeni bir günden hepinize merhaba. Şimdi çamaşır makinesini falan çalıştırdım. Dün saçlarımı boyattım. Yani dün videoya nasıl başladım, bugün nasıl devam ediyorum falan gibi oldu. Dün aslında çok ani bir kararla, yani saçımı boyatmak yoktu aklımda. Ofisten erken çıkmıştık sanırım, çıkarken söylemiştim. En son böyle şey yaptık. Şarjım zaten o kadar azdı ki. Şey değildi böyle. Sekocuğum işte ya saçlarımı boyatsam mı falan böyle işte şey oldu. Ya boyatsam mı acaba falan, hani zaten kuaföre gidecektim. Gitmişken bir sor bakalım falan, hani olur mu? Girdim ve direkt böyle şeye, <laughs> sandalyeye oturdum. O denli çok hızlı oldu. İstediğim renk aslında bu değildi yani. Buna yakın daha soğuk bir renkti. Bu daha sıcak bir renk çünkü. Onun için artık bir sonrakinde falan ancak tutturabiliriz dedi. Şimdi saçların yanmasını, yıpranmasını istemem. 3-4 parmak kadar da falan saçımı kestirdim bir de. Şuralara hafif bir şey yaptırdım. Buna ne deniyordu? Flash mine. Şurası işte birazcık katlı falan. Öyle yani hani dedim bir değişiklik olsun. <laughs> Yani bakalım. Şimdilik sevdim. İyi gidiyor. Yıpranma falan çok şükür yok. Kopma falan hiç olmadı saçımda. Düzenli olarak işte bakımlarını falan da yaparsam zaten benim saçım çok çabuk uzuyor. Bir de diplerini şey yaptı böyle, hani dipleri çıksa da şey olmayacak yani. Böyle direkt boya gerektirmeyecek. Sadece dip boyasına falan gideceğim. Aslında önce bir 101 ile BİM'e gidelim bu arada, saat 9. Daha sonra gelip bir kahvaltı, kahve falan yaparız. Artık bir şeyler hazırlarız. Bir bakalım, hani marketlere diyorum ya uzun bir süredir gitmiyordum. Bakalım neler var, bir onlara bakayım. Evleri falan da toparladım zaten. Bir süpürür silerim. Daha sonra belki anneme geçerim ya da Ezgi'yi çağırırım ya da Ezgi'ye giderim. Bilmiyorum yani. Bakacağız artık. Bugün evdeyim. Bugün günlerden cuma, ben evdeyim. Sekocuğum işte. O çalışıyor. Ben bugün kendimi pek iyi hissetmiyordum. O yüzden gitmedim. Şimdi geldim marketten. Ay öldüm, çok yoruldum.
Şöyle birkaç parça hem 101'e hem BİM'e uğradım bu arada. Birkaç parça bir şey aldım. 101'den muz aldım. 3 tane muz 9 lira. Yani o kadar pahalı ki. Bunu da şimdi yulaf falan yaparım diye düşündüm. Yulaf lapası ki hafta içi de işe giderken yulaf götürürüm diye düşündüm. Şöyle 2 koli şey aldım. 2 küçük kutu. Bir Hindistan cevizli bir limonlu minik popkeklerden. Bunu da şimdi ofiste misafirler falan gelip gitmeye başladı artık. Hani röportaj için falan da gelecekler. Çayın yanına falan böyle birer tane çayın kahvenin yanına vermek için 2 tane. Hep beraber. Bir Hindistan cevizli bir limonlu 2 kutu şey aldım. Popkek çay ve kahvelerin yanında vermek için. BİM'de 14 liraydı. Şu blueberry'lerden aldım. 2 tane. Ay burnum falan tıkandı. Niye böyle olduk? Şöyle şeker domates aldım. Tavuklu falan salata yaparım falan diye düşündüm. İçine de bütün iç doğramadan atarım onu. Şey alacaktım şu Vasal'ın ekmeklerinden. Kız geldi böyle tam böyle elime atıyordum. Üçünü birden kaptı gitti. Üzüldüm birazcık. 2 tane limon aldım. Çünkü limonlar baya baya kötüydü. Bir de şu kepekli sabahları hemen hızlıca domates ve peynirle yemek için kepekli form ekmeklerden aldım. Bu kadar yani başka da hiçbir şey almadım. Dediğim gibi şunlar ofise gidiyor. Sadece bunlar evde kalıyor. O kadar. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Bir kahve yapalım. Aslında yulaf lapası yemek istiyorum ama sıcak yemek istemiyorum. Soğuk yemek istiyorum. Belki maçalı falan yapabilirim onu da. Soğuturum falan daha sonra soğuk sütle. Güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Cici kuş. Çok güzel böyle maçalı bir şey yaptım. Yulaf. Üzerine işte yaban mersin yani blueberry, chia tohumu, keten tohumu, Hindistan cevizi ve muz koydum. Bir de şöyle buz gibi bir kahve yaptım. Soğuk. Şimdi güzelce soğuk kahve. Yulaf lapasını da bu arada suyla pişirdim maçayla. Pişirdim yulafı suyla beraber, daha sonra maça ve sütünü ekledim. Öyle yaptım. <coughs> Şimdi şunları yiyeceğim. Biraz yaprak dökümü falan izleyeceğim. Ondan sonra bakarız artık. Sokakta gene kıyamet kopuyor. <laughs> Birileri herhalde tartışıyorlar gene. Ya da çocukların sesi. Şu nevresimleri değiştirmiştim. Hemen şu kılıfları falan bir atayım. Ay asayım. Yıkadım çünkü bunları. Hemen makineye yeni çamaşır atacağım. Daha sonrasında da evleri bir süpürüp sileceğim. Yerlerde halı falan yok ya. O yüzden temizlemesi falan da gayet kolay geliyor bana. Sadece işte çamaşır olayı bir tık beni zorluyor. Ezgi'ye mesaj attım. Eğer bakalım müsaitse kahveye çağırırım ya da giderim ya da dışarıya çıkarız gerçi bilmiyorum. Karar vermedim henüz o yüzden. Şu kılıfları da anneme götüreceğim ya bunları.
Çok fazla kullanmıyorum çünkü artık. Şey yaptım. Evlerimi bir güzelce temizledim. Şöyle ılık suyumu yaptım. İçine de kuşburnu çekirdeği yağı koydum. Manikür ve pedikür yapacağım. Önce manikürümü hallederim. Şöyle güzel de güzel bir el maskem var. <laughs> Güzel bir el maskem var. Avokadolu falan. Bunu yapacağım bir de. Şimdi şuraya da malzemelerimi aldım. Güzel güzel manikürümüzü halledelim. Daha sonra artık birazcık yemek hazırlıklarına başlarız. Bu arada yemek kuşkonmaz yapacağım, böyle güzel soslu falan. Bir de güzel böyle ızgara tavuk. Onu da böyle üzerine daha sonra güzel bir sos yapacağız. Onu dökeriz. Yanına böyle makarna falan yapıp yapmama arasında gidip geliyorum. Belki birazcık bir makarna falan da yapabilirim. Manikür aslında kuaföre gidecektim. Yarın cumartesi günü. Ama Sekocuğum hani evde olduğu için yarın böyle onu bırakıp böyle kuaföre gitmek çok fazla canım istemedi. Gezer dolaşırız diye düşündük. Belki Zorlu'ya falan gideriz yarın. O yüzden böyle birkaç saatimi kuaförde geçirmek istemedim. Kuşburnu çekirdeği yağının içinde de E vitamini var ya, böyle ellere falan güzel geliyor diye. Ya bunu ya da üzüm çekirdeği yağı koyuyorum. Birazcık böyle bekleyeceğim. Şimdi işlemini hallettik, böyle suda falan beklettim. Şimdi yapa yapa gideceğim. Daha sonrasında törpüleyip maske yapacağım. Manikürüm bitti. Şöyle güzelce bir törpü yapacağım. Tırnaklarımı düzelteceğim. Daha sonrasında da pedikür yapacağım. Aslında badem tırnak istiyorum ama onu evde zaten yapamam. Onun için sonra şöyle manikür o kadar güzel oldu ki. İnşallah gözüküyordur. Şimdi şu maskeyi de yapayım. Ay tek yapmak ne kadar zor bu maskeleri. Ay bu maskelerden birisi akıyor ya. Hangisi acaba bu? Bir yerinde çatlak patlak var herhalde. Şimdi böyle kaç dakika beklememiz gerekiyor? 30 dakika. 30 dakika sonra görüşürüz. Yemeği yemeye başladık. Vallahi ben çekmeyi unuttum. Şurada kuşkonmaz yaptım böyle limonlu zeytinyağlı. Kremalı makarna, şöyle ızgarada hemen 3 tane şeker domates. Birazcık ızgara tavuk, bir de yayla çorbam var. Birazcık içtim ama çekmek şimdi aklıma geldi. Tavamı böyle bir güzelce suyla kaynatarak temizliyorum. Boş suyla, ızgara tavası çünkü döküm tavalar inanılmaz kötü oluyor. Şurada her şeyi kaldırdım. Şimdi güzelce temizleyeceğim. Cumartesi gününden selamlar. Sekocuğum işe gitti. Daha doğrusu yemeğe gitti. Kahvaltıya. Ben de şöyle kendime güzel böyle kuşkonmaz yapmıştım ya dün, böyle çok mükemmel bir kahvaltı tabağı hazırladım. Kahvaltı, aynen ekmek üstü hazırladım. Şöyle göstereyim size. İnşallah gözüküyordur. O kadar lezzetli ki. Bir de böyle buz gibi bir kahve yaptım. Şimdi YouTube'dan falan bir şeyler açar izlerim. Bir şeyler izleyerek yemek yemeyi seviyorum çünkü.
Bir de şu Disney'e bir bakacağım. Disney Plus.
Bence de bir gün yetmiyor, bir gün az kalıyor. Bir de yemek videoları çok motive ediyor. Aklıma bir şey gelmediğinde videodan bir şeyler çıkarıyorum deyince bana böyle biraz değil, bu kadar ilham vermiş olabilir bu sözler. Ben bu videoları çekmeye başladığımda planlamıyorum. O gün canım ne istiyor o an ya da ona göre devam.
Sekocuğumla hazırlandık çıktık. Daha doğrusu ben hazırlandım. Sekocuğum zaten hazırdı. Şimdi şu Kayalar Ozelit var. Esenyurt Bahçeşehir yolunun üzerinde. Bu ne ya, saçlarım uçuşuyor.
Aynadan göremiyorum ki ama.
Tamam, şöyle indirdim. Böyle görüyor musun? Şimdi orada cam giydirme şeylerini yaptırdık. Pazartesi günü onay vereceğiz. Atacaklar. Onayı vereceğiz. Salı günü de takmaya gelecekler herhalde. Ya da pazartesi onay sabah erken verirseniz hemen o gün takabiliriz filan da dediler. Bakacağız işte. O kaldı. Sekocuğumla gelirken aslında ben vlog şey yapacaktım, devam edecektim, giriş yapacaktım ama Sekocuğumla <laughs> dedikodu yaptık. O yüzden <laughs> şey yapamadım. Giriş yapamadım tekrardan. Ben de işte bilmiyorum, doğal sarışın olduğum için saçlarıma bir bakım falan bir şeyler almam lazım.
Yemek ne yiyeceğiz ya? Burası
Nereye gidiyoruz? Akbatı'ya mı?
bilmiyorum ki.
Olur, hem H&M'e bakarız.
Ya Batı'da da yemek yiyecek hiçbir yer yok doğru düzgün ya.
Tamam neyse. Biz bir yerler bulalım, sonra saç bakımı alacağım, güneş kremi alacağım, onları hallederiz.
Neden olmaz diyorsun ha?
4 peynirli pizza aldık. Big Chefs'e geldik. Sekocum da şey aldım. Saganige burger. Ay çok güzel. Bunun yarısını ben yiyeceğim. Bunun yarısını da Sekocum yiyecek. Ay Sekocum'la şimdi eve geldik. Karanlık mı düştü? Evet. Şimdi eve geldik. Sekocum birazcık aşağıya uğradı. Ezgilerle falan buluştuk. Ama hani buluştuğumuz yer çok böyle müzikli filandı. O yüzden çok fazla böyle çekemedim orada bir şeyler. Bir de hani sohbet falan ederken biraz kamerayı elime almak zor geliyor. Ezgo'cum bana çok tatlı bir hediye almış. O kadar güzel ki zaten aklımda vardı bunları almak. Hatta geçen hafta böyle göstermişti. Ay sence nasıl bunlar falan. Ay dedim çok güzel dedim, aklımda var bunlar aslında falan dedim. O da aslında ağzım arıyormuş ve almış. Şunlar var ya, Kozmos serisi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle çok tatlış Porland'ın Kozmos serisinden bir mak almış. O kadar güzel ki. Bendeki mavili, pembeli falan çok güzel. Kendisine de sanırım böyle lila filandı onunkinin rengi de çok güzel. O kadar beğendim ki şimdi bunu hemen yıkarım. Güzel bir kahve yaparım. Çekerim onu da. Çok beğendim. Ezgo'cum teşekkür ederim. Yanlış yola girdik. Aslında yanlış yola girmedik.
Ama geldik de bela.
İntiba dönere ne yapalım?
Neyse yiyelim abi.
Tamam. İntiba dönere geldik. <laughs> Seko'cumla hazır dedik. Buradayken hayatımızda yediğimiz en iyi dönerci. Geldik şimdi döner yiyeceğiz. Daha sonrasında da Zorlu'ya geçeceğiz bir. Bale nerede? Ha geldim. Ay buranın dönerleri efsane iyi.
Şimdi bağ dönerlerimiz gelmeden bir de salatalık turşusu söyledik. Hatırlıyor musunuz eski vloglarda, bilmiyorum izlediniz mi? İntiba döneri ne kadar çok övmüştüm size. Hatta biraz önce girerken de demiştim giriyoruz falan diye. Yani o kadar kötü olmuş ki çok bozmuşlar. Böyle 150 gram döner alıyorsanız 75 gramı net yağydı yani. Çok kötüydü. Şimdi Zorlu'ya gidiyoruz artık. Şortu falan oradan bakarız. Rossmann'e girdim. Mor şampuan falan aldım. Bir de hiç biraz önce göstermemişim. Az önce çünkü kayıt tuşuna basmayı unutmuşum. <laughs> Şu kurabiyelerden aldık. O kadar lezzetliydi ki çok beğendim. 14 lira filandı. Sephora filan var şeyde Rossmann'de. Zorlu'da. Oradan Sephora'dan da bakabilirim güneş kremini. Mor şampuan filan aldım işte dediğim gibi. Sadece güneş kremim filan kaldı. Ya şeyi almıştım. Missha'nın mağazası vardı bir yerde ama nerede olduğunu hiç hatırlamıyorum. Hatta bu sıvı allıklarından almıştım ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. Yani orada işte bakarız, ya Sephora'dan alırım ya da illaki başka kozmetik şeyi vardır. Öyle yani şimdi çıktık. Gidiyoruz birazcık bakınca. Sekocuğuma da şort bakarız. Orada Zara falan da vardı, H&M falan. Oralardan artık bakarız bir şeyler. <laughs> Beymen'e geldik, birkaç bir şey bakıyoruz da çok güzel şeyler var ya. Bayıldım resmen. Sekocum'la Etiler'e geldik şimdi. Şey vardı ya şu Voice Central. Bilmiyorum biliyor musunuz? Ben bir süredir yani geçen aydan beri falan gelelim gelelim diyorduk. Hep böyle bir aksilik çıkıyordu. Ya işte Zorlu'ya geldiğimiz zaman işimiz çıkıyordu. Tekrardan gitmemiz gerekiyordu falan. Şimdi dedik hazır buraya kadar gelmişken Voi'ye bir gidelim. Sekocuğuma kahve ısmarlayacağım. Çünkü Sekocuğum da bana bilgisayar ısmarladı. Neden olmasın dedik. Şimdi geldik bakalım Etiler'deyiz. Bir dakika sonra oradayız. Bakalım eğer şeyse kahvede. Gerçi Voi'nin biz Zorlu'daki şubesine gitmiştik. Orası güzeldi. Burası da aynıdır herhalde. Soğuk bir şeyler falan içeriz. Takılırız birazcık da ondan sonra let's go ev. Şimdi eve dönüyoruz. Biz dönüşte tekrardan bir Zorlu Center'a uğradık. Apple'a. Bir bakalım aldıklarımı hem evde size gösteririm. Voi'ye gittik ama yan tarafımızda insanlar böyle hani uzandığı için çok fazla çekemedim. Hatta hiç çekmedim orayı. Çünkü insanlar rahatsız olabilirler. Yer olmadığı için böyle tek kişilik minderi iki kişi falan kullanılıyordu. Çünkü sıra falan vardı bir de. O yüzden hem aldıklarımı göstermeye gideceğim hem de kapanışı yaparız yavaş yavaş. Öyle yani şimdi yoldayız, çok yorulduk. Saat 7 oldu bu arada. Biz 12'de falan çıktık değil mi?
Hı.
12'de çıktık, saat 7. 7 saattir geziyoruz, dolanıyoruz. Artık evde görüşürüz. Şimdi eve geldik. O kadar çok yoruldum ki saat 7.30 oldu. Şu kurabiyenin de bir kısmını yemiştik, bir kısmı kalmıştı. Dedim hem aldıklarımızı göstereyim hem de bir kapanış yapalım yavaş yavaş. Önce Rossmann'e uğradım. Şu şeyler, bunlar 9 liraya düşmüşlerdi kasa arkasında. 10 liralık alışverişe miydi neydi? 2 tane aldık. Birini içtik, birisi duruyor. Şeyde kasanın arkasında şöyle bir kaş vaksı gördüm. Bu da 19 liraydı. Bu jeller düşüyor ya. Watsons'tan mı alıyordum ben? Nereden alıyordum ya? Onlar çok çabuk düşürüyor kaşı. Bu da 19 lira mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç kişi böyle işte ben kullandım falan diye aralarında konuşuyorlardı işte güzel falan diye. Bir denemek istedim. Beyazlık bırakmıyormuş falan. Öyle bir şeyler söylüyorlardı. Şu markanın, şöyle açıyorum bunu da yavaştan. İçinde bir tane şeyi var, fırçası. Bunu artık şey yaparım. Yedek birkaç tane daha fırça alırım ki böyle hani kirlenince şey yapmayalım diye. Aynısını sürtmeyelim. Ha böyle sabun gibi çok az değdirip. Ay çok da güzel kokuyor ve rengi de pembe. Bunu da bir deneriz yarın filan. Fırçası da kalsın. Şimdi yedek fırçalardan alırım. Bir de saçlarımı malum artık haftada bir mor şampuanla yıkamam gerekiyormuş. Şu Urban Care'in şeyini aldım. Mor şampuan. Turunculaşma karşıtı, mor karşıtı ne? Sonra H&M'e uğradık. Sekocuğuma bir tane şort aldık. O kadar güzel oldu ki bunun aslında bir de böyle çok güzel bir yeşil rengi vardı ama onun bedeni yoktu. Bir tane de şöyle güzel bir keten şort aldık. Bundan bir tane daha alacağız. Oradaki şu mağazada yoktu. Artık ya hafta içi Akbatı'ya bakarız ya Marmara Park'a bakarız ya da şeye gideriz, Malof'a. Bir süredir güneş kremi arıyordum. Aslında Mişa'nınkilere falan bakıyordum ama şans eseri şeye girdik orada. Zorlu'da Yves Rocher'a. Yves Rocher'da bir de şunu denedim. Hoşuma da gitti. Şöyle bir güneş kremi. Bu su bazlıymış. 50 faktörlü işte komedon, işte sivilce bilmem ne falan yapmaz dedi. Bir de doğum günü şeyi dolayısıyla bir alan ikincisi bedavaydı. Şöyle iki tane güneş kremi aldım. Bir de yanında hediye şey verdiler bana. Alışveriş hediyesi sanırım bu da. Şu fişleri falan da çıkartalım içinden.
Bir tane şey. Bu da sanırım güneş koruması vardı içinde. Yves Rocher'un hafif pembelik veren frambuazlı dudak balmını verdiler. Bir de denemem için orada aslında bir ürünü merak etmiştim. Bu aynısının renkli olan şöyle iki tane küçük tester güneş kremi verdiler. Bunları da bir denerim. Memnun kalırsam bundan sonra da bunu alırım. Daha sonra bir <laughs> MacBook Pro aldık. Orada açtık ne olur ne olmaz diye girdik. Şöyle çok tatlı. Aslında MacBook Air istiyorduk ama onlar sanırım Temmuz sonunda gelecekmiş satışa. Yani online'da işte öyle yazıyordu. Biz de MacBook Pro aldık. Rengi istediğim gibi. Çok güzel bir uzay grisi. İçinden zaten çok bir şey çıkmıyor. Bir adaptör çıkıyor. Daha ne olsun. Bir de işte kablosu çıkıyor. Bunun şeyi şarjı uzun süre gidiyormuş aslında normal bilgisayarlara göre. O yüzden bunu tercih ettik biz. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Tam bir bebek değil mi? Çok güzel. O kadar tatlı ki. Bunun en çok bu yeni Pro'larda tekrardan şey koymuşlar. Şu geçiş ekranını tekrardan koydular. Daha sonra bunun için ben büyük çanta kullanmak istemiyorum dedim. Şu gene aynı Apple'a biz tekrardan girdik. Şu Incase'in şeyini aldık. Kılıfını. Şöyle güzel iki tane bölmesi var. Bunun laciverti de vardı ama lacivertinin böyle biraz daha şeydi. Eski gibi duruyordu, soluk. Bunun içi şey, kadife değil. Kadife mi denir buna, ne denir bilmiyorum işte. Şey yumuşacık, hani böyle laptopu falan asla çizmez. Bir tane de bunu aldık. Sonrasında bir de Magic Mouse. Bu en son çıkan ikinci sanırım değil mi? İkinciydi bunu. Yazıyor mu? Evet. İki. Şimdi bunu da bir açalım. Bunu hiç açmadım bile orada. Gerçi en son girdik aldık bunları. Bir de Apple'ın en çok sevdiğimiz şeyleri hani böyle koşulsuz şartsız 15 gün içinde iade edebilirsiniz diyor. Rengini beğenmezseniz işte herhangi bir şeyde koşulsuz şartsız iade şeyi var ya. Biz de aslında şey düşündük. Eğer MacBook Air'ler çünkü onda çok güzel bir gece mavisi var. Gece mavisini çok beğeniyordum ve istiyordum. Eğer o şey olursa 15 gün içinde gelirse bunu bırakıp onu alırız. Çünkü tekrardan zam falan gelecekmiş. Zam gelmeden dedik en azından alalım. Bunda da siyah ve beyaz arasında kararsız kaldım. Şöyle çok güzel, çok kibar daha doğrusu bir mouse. Böyle aldıklarımız. Ben de yavaş yavaş artık vlog kapatayım. Çünkü hem biraz fazla uzadı. Çünkü uzayınca editlemesi de çok zor oluyor. Bir de çok uzun vloglarda biraz sıkıcı geliyor bana. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.